Valla kocanın yanında sormak ne kadar doğru bilmiyorum ama
Evet.
Sor sor.
Azrail gelse dese ki kız isim ne?
Nursel.
Nursel senin mi canını alayım şu anda? Eşinizin adı ne?
Hasan.
Hasan'ın mı canını alayım dese ne dersin?
Yok almasın.
Kız birinizinkini alacak.
Almasın. Benim,
Ha, sen de Azrail gelecek zaten ondan sonra diyecek ki almasın dedi beni almayayım o zaman. Kiminkini alsın? Yalan söyleme.
benimkini alsın.
Niye seninkini alsın kız? Alsın Hasan'ınkini.
Onsuz hayat ne olacak? Onsuz hayat çekilmez.
E sen aldıktan sonra adam yalnız kalacak zaten.
E, o zaman evlenir.
Senden sonra evlenir mi?
Evlenir tabii ki. Erkek durur mu?
Evlensin mi?
Evlensin. Ne yapacak? Kim bakacak?
Kız niye kendini feda ediyorsun o zaman? Bırak ölsün adam.
Yok ha- yalnız hayat çekilmez.
Sen de evlenirsin.
Yok ben evlenmem.
Neden? Çektim bir tanesinden zaten.
Aynen.
<laughs> Sonradan itiraflar gelmeye başladı.
Yok yani.
Hayatım biz beraber yaşayalım.
Aynen.
Hasan abi El Fatiha sana. Valla sen ne yapalım artık?
Erkekler erkekler kendini bakamaz.
Mefta.
Biz bakarız.
Kız bakmasın gitsin huzur evine.
Erkek
Ya yapma.
yok olmaz.
Abi.
He sor bakayım sor. Benim tavuklarım var.
Ö- Abi dur bakayım bir.
50 tane tavuklarım var. Dur anlat bana.
Azrail gelse önce sana eşini mi canını alayım dese yoksa seni mi ne dersin?
O der.
E, vallahi der ki eşimin.
Tamam ya. Yok demem ben kendimkini al derim. Rahat edeyim derim ya.
Hadi oradan ya. Hadi.
Vallahi rahat edeyim derim.
Bu kadın ne yapıyor? Bu kadın ne yapıyor sana?
Her yer stres, her yer stres, her yerde e, ne bileyim ben zorluk.
Ekonomiyi niye kadına bağlıyorsun?
He?
Ekonomiyi niye kadına bağlıyorsun?
Kadına bağlamadım canım ekonomi nereden geliyorsa. Ee,
Yemin ediyorum bu sen öldükten sonra ya evlenirse başkasıyla?
yo yo bu ga- adam karı çekmez gel. <laughs> Zaten benden çekiyor. Ee, ee. Onu yapma diyor, bunu yapıyorum, onu şey etme diyorum. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum.
Ay ablam. Ablam Allah sana kolaylık versin. Yemin ediyorum böyle bir adamı çekmek de zor. Hadi.
Sen evli misin?
Zor mu?
Evli misin?
Evliyim ben. Benim adam kesin ne der biliyor musun?
Vallahi.
Hanım gitsin der.
Ay çok mu çene yapıyor?
Yok kız vallahi benim adam kendini direkt direkt şey yapar. Feda eder.
Feda eder.
Hı. İki tane kız çocuğuna nasıl bakacak sonra?
Kız bakar bakar onlar.
Bakamaz, bakamaz.
Karı mezarın başında başlarlar hangisini alsak diye.
Azrail bir gün tık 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 yapsa, gelse yanına.
Azrail. Azrail.
Azrail. Bildiğimiz var ya melek hani.
Evet evet evet.
Dese ki ya sevgilinin mi canını alayım senin mi? Ne dersin?
Sevgilimin alsın abla hayırdır ya. Kendi canımı niye vereyim abi yaşamak çok güzel.
Ah, Sevgili isim ne?
Dursun.
Sevgili Dursun. Bir gün kapınız çaldı Azrail tarafından. Dedi ki ey Dursun birinin canını almam lazım. Eşini mi alayım senin mi? Ne dersin?
Benim.
Ya niye kendi canından vazgeçtin hemen?
Düşünmedim bile. Neden acaba?
Vallahi ama o kadar mı aşıksın?
Evet.
Wow, annen aşık mı baban? Aa, ne oldu bilmiyorum dedi. Ne oldu?
Nasıl bilmiyorum? Nasıl bilmiyorum? Ben şimdi anneni sevmiyor muyum?
Sevgili Müjgancığım, bu adam yemin ediyorum Azrail gelse kesin Müjgan'ın canını.
Değil mi?
<laughs> Doğru mu? Candan vazgeçilmez.
Bilmiyorum ama o aracı onu söyledim ama
Ne oldu hemen? Hemen dedi ki benim canımı al, benim canımı al ama birden tatlı geldi değil mi şimdi?
hayır.
Müjgan'ın canını alabilir mi?
Almasık. Almasık. Hayır.
Şekerim, Azrail gelse eşi mi bu arada? Ona göre soracağım.
Evet eşim. Hı hı.
Azrail gelse tık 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 yaptı. Dedi ki seç. Önce eşini mi canını alayım senin mi? Ne dersin?
Aman önce benim canımı al da.
Ay sebep?
Sonra kimin canını alırsan al.
Kız adamı söylesene.
Yok ya. Ha?
Adamı söylesene.
Ne diyeyim?
Önce o gitsin de.
Yok yok ben gideyim ya.
Niye? Bu kadar mı bezdin hayattan?
Benim değerimi bilsin.
Sen öldükten sonra değerini bilsen olacak.
Olsun, olsun.
Ne olacak?
Olsun, olsun, olsun.
Eminim alacak ikinci kadını ha.
Ha?
Alacak ikinci kadını.
Ee, bilemem. Almayacağım diyor ya. Ee, asla diyor.
Kandırmış, kandırmış seni kandırmış, kandırmış.
Yok asla diyor almayacağım diyor. Bilmiyorum artık.
Vallahi ama hayatım kocanı seviyor musun?
Buyurun. Eşim vefat ettiği için sevmiyorum. Eşim vefat Sevilmiyor.
Vefat edilen ölen sevilmiyor mu? 20 yaşında Azrail sana geleydi. Önce eşini mi canını alayım, seni mi deseydi ne derdin?
Allah bildiği gibi yapar. Onu karışılmaz. Canım.
Eşinin derdin değil mi? Allah seni kahretmeye.
Yok demem demem ya.
Kız adam senden önce ölmüş gitmiş zaten o yüzden.
Eh, yok ya. O yüzden mi ölür hiç?
Neden öldü? Çok mu dırdır ettin?
Allah va vadesi yetti öldü canım.
Kaç sene oldu?
17 sene oldu.
Allah seni kahretmiyor. 17 senedir yaşıyorsun kız.
Evet yaşıyorum canım. Allah ömrüm varmış yaşıyorum.
Adam kaç yaşında öldü?
55 yaşında öldü.
Erken de gitmiş.
Erken gitti. Evet.
El Fatiha.
El Fatiha. Mekanı cennet olsun diyelim artık. Değil mi?
Çok da sevmişsin belli zaten.
Herhalde.
Beyefendiciğim çocuğunuzu da görüyorum ancak yine de sormak istiyorum. Azrail tık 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 yapsa, gelse yanınıza, şu anda birinizin canını alacağım dese önce eşinizi mi tercih edersiniz kendinizi mi?
Kendimizi.
Neden? Sırf şu Sabi Sübyan annesiz kalmasın diye mi?
Evet.
Yoksa bu çocuk olmayaydı kimi tercih ederdiniz?
Bilmiyorum o zaman da.
Buradan anladık ki <laughs> ya yemin ediyorum anaların derdi bu ya. Analar kocaları için sadece bir anne.
Evet.
Evet dedi. <laughs> Ben sadece bir anne miyim Allah aşkına? Vallahi benim eşime sorsak acaba ne der? Azrail gelse canını alacağım dese önce kimi tercih eder acaba? Vallahi çok düşündüm şu anda.